Merhaba, hadi gelin NodeMCU ile kendi akıllı aydınlatma sistemimizi yapalım. Düşünsenize, evdeki ışıkları telefonunuzdan tek tuşla kontrol ediyorsunuz. İşte tam olarak bunu yapacağız. Peki, nasıl yapacağız? Projemiz dört basit adımdan oluşuyor. İlk iş, tabii ki gerekli malzemeleri bir araya getirmek. İşte listemiz. Projenin beyni NodeMCU, anahtarı ise bu dört kanallı röle modülü. Malzemeler tamamsa sıra geldi en zevkli kısma, devreyi kurmaya. Bu şema projenin yol haritası. Tüm bağlantıları buna göre yapacağız. NodeMCU Wi-Fi'ye bağlanıp bizim komutlarımızı alacak olan mini bilgisayarımız. Röle modülü ise bir nevi koruma kalkanı. Düşük voltajla yüksek voltajı güvenle yönetiyor. Önce gücü verelim, rölenin V C C'sini beş volta, G N D'sini de toprağa bağlıyoruz. Çok basit. Şimdi en önemli bağlantı. Rölenin in pinlerini tablodaki gibi NodeMCU'nun D pinlerine bağlıyoruz. Harika, devre hazır. Şimdi bu sisteme bir de ruh, yani kod üfleyelim. Kodun en başında Wi-Fi ve web sunucusu için gerekli kütüphaneleri çağırıyoruz. Bunlar şart. Burası önemli. Kendi Wi-Fi ağınızın adını ve şifresini buraya yazmalısınız. Burada ise hangi pine hangi odaya bağladığımızı tanımlıyoruz. Kod böylece daha anlaşılır oluyor. Setup fonksiyonu bir defa çalışır. Pinleri ayarlar ve Wi-Fi'ye bağlanır. Hepsi bu. Loop ise sürekli çalışır. Tarayıcıdan bir komut geldi mi diye sürekli kontrol eder. Ve evet, kod yüklendiğinde sistemimiz artık tamamen çalışır halde. Seri monitörde çıkan I P adresini tarayıcınıza girin. İşte kontrol paneli karşınızda. Bu sadece bir başlangıç. Hayal gücünüzle bu projeyi çok daha ileri taşıyabilirsiniz. Açıklamadaki bağlantıdan devre şeması ve kodlara ulaşabilirsiniz. Kolay gelsin.